Evet, geldik son burcumuz sevgili balıklara. Sevgili balıklar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım Ekim ayında sevgili balıkları neler bekliyormuş? 4 tane yeni destemden, 3 tane de cefakar eski destemden toplamda 7 kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım. Divyatka Pentacle. Tılsımların dokuzlusu. Tılsımların dokuzlusu da der ki emek vermişsin, çabalamışsın, çabalamışsın, çabalamışsın. Sevgili balık, artık emeklerinin karşılığını, ödülünü almanın vakti geldi der. Finansal bağımsızlığı, finansal başarıyı sembolize eder aynı zamanda bu kart ve der ki kendi başarın. Yani kimseye eyvallahım, kaba tabirce kimseye eyvallahınız olmayacağı bir dönem. Yani kimse size kalkıp da ya ben şöyle dedim de şöyle oldu da sen o yüzden bu kadar başarılı oldun dediği anda şak çıkartıp bu kartı suratına vurabilirsiniz. Hadi oradan, ben kendim kan ter gözyaşı, kendi finansal bağımsızlığımı kazandım, kendi başarımı kendim kazandım diyeceğiniz bir dönemi sembolize eder. Hadi bakalım ikinci kartımız sevgili balıklar için. Ne dedim sevgili balıklar? Simyorka Jezlov. Asaların yedilisi. Asaların yedilisi de der ki sen bu dönem tek başına savaşçısın. Her şeyi tek başına başaracaksın. Etrafında çok fazla problemler olabilir. Sen problemlerinden çok daha güçlüsün. Fakat problemlerini çözmek istiyorsan bakın hepsiyle aynı anda mücadele edemez sonuç itibariyle. Der ki problemlerini tek tek çöz. Bu dönem çok farklı olanaklarla karşılaşabileceğiniz de bir dönemi sembolize eder. Çok fazla varyant olabileceği hayatınızda. Aşk olabilir, iş olabilir. Hadi bakalım sevgili balıklar için üçüncü kartımız. Arkadaşlar bugün son 3 burçta da çıktı. Yayda çıktı, Oğlak'ta çıktı, bir de sizde çıktı. Simyorka Kupkov. Kupaların yedilisi. Kupaların yedilisi de nedir? Evet. Önünüze çok fazla fırsatların çıkacağı bir dönemi sembolize eder. Fakat bu fırsatlar karşısında der ki aklım birazcık karışabilir sevgili balık, ben sana açık konuşayım der bu kart. Ve der ki aklın karıştığında çıkış yolun çok basit der.
Neyi seviyorsan, neyi istiyorsan korkusuz ol ve seçimini ondan yana kullan der. Bu kart bizlere ve klasik tarotta biliyorsunuz kartın ortasında kupanın içerisinde üstü kapalı örtülü bir insan figürü resmedilmiştir. O da şeydir, metaforik olarak iki şeyi nasıl derler? Sembolize eder. Bir, sizin kalbinizce gerçekten beraber olmak istediğiniz kişi, bilinçaltınızda yatan, kalbinizde yatan kişiyi sembolize eder. Yahut da sizin hayatta gerçekten olmak istediğiniz kişiyi sembolize eder. Bunun cevabı yalnızca ve yalnızca sizin kendi içinizde sevgili balıklar. Hadi bakalım dördüncü ve son kartımız bu deste için sevgili balıklar. Aa, benim doğum kartım. Güneş. Güneş kartı güçlü arkandır. Güneş kartı arkadaşlar ne istiyorsanız ya, pozitifle alakalı, yani şanssa şans, pozitif enerji ise pozitif enerji, yükselme ise yükselme, kariyerse kariyer. Yani bu dönem hakikaten bayağı iyi haberlerin kapıda olacağı ve sizin için aslında çok şanslı bir ayın olacağını sembolize eder. Güneş kartı aynı zamanda bolluğu sembolize eder ve bebeği, hamilelik, yani çevrenizden bir hamilelik haberi alabilirsiniz veyahut eğer çocuk planınız varsa sizin kendinizin hamile olduğu haberini alabilirsiniz bu dönemde. Evet, geldik benim cefakar en eski kartlarıma, öğrencilik yıllarından kalma. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım. Her şey çok güzel gidiyor da sevgili balıklar, bir de madalyonun ters yüzü var. Diyor ki kart, uyarıyor. Sen eğer negatif takılırsan, negatif enerjiyi üstüne çekersen, pozitif olmayıp kafanı kaldırıp etrafına bakmayıp negatifliklere yoğunlaşırsan kayıplar yaşarsın diyor. Bakın adam önündeki negatifliklere yoğunlaşmış. Halbuki kaç tane fırsat var? Bakın 1, 2, burada köprü var. Köprünün karşısına geçebilir. Burada başka bir şehir var. Şehre geçebilir. Yani birçok fırsat var diyor. Ve sen negatifliklere yoğunlaşma bu dönemde. Sevgili balık diyor. Hadi bakalım.
İkinci kartımız. Tılsımların Prensi. Tılsımların Prensi de nedir? Tutkulu olacağınız. Hem iş, hem aşk, hem de cinsellik konusunda. Tutkulu, arzulu olacağınız, aynı zamanda çalışkan olacağınız bir dönemi sembolize eder. Tılsımların Prensi ne diyebiliriz? Fakat sevdiklerinize karşı evet eliniz biraz açık. Ama başkalarına karşı cimri demeyelim de çok fazla tutumlu olacağınız dönemi sembolize eder. Bu dönem para biriktirmeniz gerektiğini sembolize eder. Harcamalarınıza dikkat etmeniz gerektiğini sembolize eder. Aynı zamanda tılsımların prensi ve fazla kilolar tılsımların prensi. Çünkü bu dönem diğer dönemlere nazaran ekstra daha fazla yemek yemeyi seveceğiniz bir dönemi sembolize eder. Hadi bakalım son kartımız sevgili balıklar için. Bakalım ne çıkacak. Vay, kupaların ikilisi. Kupaların ikilisi de nedir? Sevgi, aşk. Eğer tekseniz bir elmanın ikinci yarısını bulacaksın der bu dönemde, dikkat et etrafına der. Şanslı ortaklık, şanslı yeni dostluk. Bazı balıklar için şanslı ikinci işi sembolize eder bu kart sevgili balıklar. Evet sevgili balıklar, sizler için Ekim ayı tarot yorumum böyleydi. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir ay geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.